Merhaba arkadaşlar, ben Trafik Adam. Şimdi sizlere römorklu araçların direksiyon eğitimi dersi uygulama sınavı esnasında dikkat edilecek hususlarla ilgili bilgiler vereceğim. B, C, C bir, D ve D bir sınıfı araçlara römork takılarak B E, C E, C bir E, D E ve D bir E sertifika sınıfı araçların eğitim ve sınavları yapılmaktadır. Öncelikle MEBBİS şifrenizle size teslim edilen tabletlere giriş yaparak sınav yapacağınız adayların bilgilerini görüntüleyiniz. Sınav sürecini kontrol edecek ve denetleyecekler tarafından düzenlenen ekranda gördüğünüz Ek on iki belgesini ve usta öğreticinin kimliğini kontrol ediniz. Komisyon numaralarını sınav aracının ön ve arka kısmına dışarıdan kolaylıkla görünecek şekilde yerleştiriniz. Şimdi randevu saati geldiyse adayı çağırabilirsiniz.
Merhaba, sınavda başarılar diliyorum. Kimliğinizi ve sınav giriş belgenizi görebilir miyim?
Değerli Komisyon Başkanı, adayın kimlik, sınav giriş belgesiyle direksiyon eğitimi sınav takip ve sonuç listesindeki fotoğrafını adayla karşılaştırınız. Adayın tabletle vesikalık olacak şekilde fotoğrafını çekiniz ve tablette yüklü olan fotoğrafla karşılaştırınız. Daha sonra K belgesini kontrol ederek imzalayınız. K belgesinin adayın geçici ehliyeti olduğunu ve bu belgenin geçerlilik süresinin düzenlendiği tarihten itibaren altı ay olduğunu unutmayınız. Artık sınavı başlatabilirsiniz.
Sınavınız otuz beş dakikadır. İlk beş dakika içerisinde araç bilgisi ile ilgili sorular soracağız. Bu sorulardan beş tanesini yanlış cevaplandırdığınız takdirde sınavınızı sonlandıracağız. Sınavınızın devam etmesi halinde ise sonraki otuz dakika boyunca akan trafikteki davranışlarınızı değerlendireceğiz. Şimdi lütfen lastiklerin havalarının yeterli olup olmadığını kontrol ediniz.
Araç sorgulama bölümünde yer alan iki, üç, dört ve beşinci sorular dışındaki diğer dokuz soruyu da başkan kursiyere sorar.
Tebrikler! Sınavın birinci bölümünü başarıyla tamamladınız. Şimdi ise akan trafikteki performansınızı değerlendireceğiz.
Aday kırmızı ve sarı renkle belirtilen maddeler üzerinden değerlendirilecektir. Kırmızı renkli maddelerden bir veya sarı renkli maddelerden iki hata yapan adayın sınavını sonlandırarak adayın araçtan inmesini sağlayınız. Direksiyon usta öğreticisine aracı ve adayı sınav başlama noktasına geri götürmesini söyleyiniz. C bir E ve C E sertifika sınıfı araçların sınavlarında komisyon başkanı adayla birlikte araca binerken, komisyon üyesiyle usta öğreticisi ise takip aracıyla adayı kalan sınav süresi boyunca takip eder. Aday koltuğunu ve aynalarını ayarlamalı, emniyet kemerini takmalı, vitesi boşa alarak aracı çalıştırmalıdır. Sınav başlamadan önce komisyon başkanı yedek aynaları kendine göre ayarlamalıdır. Çıkış yapmadan önce sinyal vermeli, trafiği kontrol etmeli, yoldan geçenlere geçiş kolaylığı sağlayarak trafiği tehlikeye düşürmeden çıkış yapmalı ve aracı yolun doğru bölümüne konumlandırmalıdır. Yol boyunca trafik işaret ve kurallarına uymalıdır. Aracı sağa sola savurmadan ve şerit çizgisini takip ederek direksiyon hakimiyetini sağlamalı ve takip mesafesini korumalıdır. Şerit değiştirmeden önce mutlaka sinyal vermeli, aynayla yan ve arka trafiği kontrol ederek şerit değiştirmelidir. Sağa ve sola dönüşlerden önce mutlaka sinyal vermeli, aynalarını kontrol etmeli, omuz üstü bakışla kör nokta kontrolünü yapmalıdır. Kavşaklara yaklaşırken yavaşlamalı, karşıdan veya yandan gelen araçları kontrol etmelidir. Yol için belirlenen azami hız sınırını dikkate almalı, gerektiği kadar hızlanabilmeli ve vitesleri kullanabilmelidir. Geçiş üstünlüğüne sahip olan araçlarla karşılaşması durumunda geçişlerine izin vermeli, takip mesafesini korumalıdır. Yaya ve okul geçitlerinden geçen ya da geçmek üzere olan yayalara yol vermelidir. Unutmayınız, önce yaya, önce hayat. Aday, yirmi beş metre geri giderken aracı şerit çizgileri içerisinde gezindirmemeli, aracı çizgilerin dışına çıkarmadan arkadaki trafiği kontrol ederek güvenli bir şekilde geri gidebilmelidir. Adaydan eğimli yol alanına geldiğinde alanın sonunda bulunan koniye yaklaşarak durması istenir. Adayın eğimli yolda kalkış alanına yaklaşırken sinyal vermesi gerekir. otuz saniye bekledikten sonra harekete geçerken aracı stop ettirmemeli ve elli santimden daha fazla geri kaydırmamalıdır. Aracı harekete geçirmeden önce sola sinyal vererek arkadaki trafiği kontrol etmelidir.
Ani fren uygulaması alanında yirmi metre mesafe içinde aracın durdurulması istenir. Geri geri park etme alanında park etmek için durdurulduğunda, komisyon üyesi ve direksiyon usta öğreticisi hiçbir müdahalede bulunmadan gözlem yapmak üzere takip aracından iner. Römorklu araçların geri park işlemi için ölçüleri ekranda gösterildiği gibi, çift şeritli ve araç boyunun beş katı uzunluğunda bir alan belirlenmiş olmalıdır. Uygulamaya başlarken araç sol şeritten başlamalı ve orta koniye geldiğinde sağ şeride geçmeye başlamalıdır. Aday sağ şeride geçtikten sonra park edeceği alana en fazla iki hamlede girmelidir. Park alanına iki hamlede girememesi, konilere ya da kaldırıma çarpması halinde aday başarısız olur. Aday park alanından çıkarken birden çok hamle yapabilir. Sınav başlangıç noktasında tamamlanır. Sınavı tamamlamak üzere olan aday durmadan önce sağ sinyal vermeli, trafiği kontrol ederek ve sağ şeritte kaldırıma uygun mesafe yaklaşarak durmalıdır. Aracı terk etmeden önce el frenini çekmeli, motoru stop ettirdikten sonra aynalarla trafiği kontrol ederek araçtan inmelidir. Aday sınav güzergahının dışına çıkması durumunda aday başarısız sayılarak sınav sonlandırılır. Sınav tamamlandıktan sonra adayın sınav sonucunu tabletle internet bulunan bir ortamda merkeze gönderiniz. Bu sonuçları değerlendirdiğiniz her adaydan sonra gönderebileceğiniz gibi sınav bitiminde toplu olarak da gönderebilirsiniz. Sınav bitiminde tabletleri, sınav takip ve sonuç listesini, ek on iki araç kontrol formunu, komisyon numaralarını gösterir levhaları ve varsa tutulan tutanak ve raporları sınav yürütme komisyonuna teslim etmeyi unutmayınız.